Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İkotext. Bugün Mr. Meat diye bir oyun oynayacağız. Yani et adam. Bunun ismi et adammış arkadaşlar. Böyle bir oyun oynuyoruz. Ben Ice Cream Man diye bir video çekmiştim. Onu da kartlardan izleyebilirsiniz. Dün attıydım hatta da. Şimdi arkadaşlar bugün de Mr. Meat diye bir oyun oynayacağız. Ben buna et adam diyorum. <laughs> Yani aha, option. Ve bunu da arkadaşlar şey Ice Cream var yani. İşte Ice Cream'in şeye yapımcısı yaptı bu oyunu da. Onu oynuyoruz. Play diyelim. Missing, kayıp. Evet, mükemmel okudum. Aha. Aa, orada burada böyle normal easy yazmıyor. Böyle tıklıyoruz. Easy, Ghost, Extreme. Easy oynayalım biz şimdi. Çünkü extreme, hard falan yapınca arkadaşlar yani artık çıkartıyoruz bir şeyini. Ya, o yüzden normal de yaparız, easy de yaparız. Şimdi easy de oynayalım. Extra locks, bunlar ne? Skip intro. Skip intro. Aha geldik. Aha, işte burası. Aha bak, kayıp orada arkadaşlar. Çıktık. Aha. O et adam. Bakın et adamın evine geldik. Evet, kapıyı açtık. Kapıyı kapattık. Oha, pompalı silah var. Ben gireceğim. E ben nereden aha! Buradan. Açılır mı? Açılır mı? Oha, kapıyı açtım. Bir kırışla kapıyı açtım. Oha, burası da var. Bundan delikten buraya saklanabiliyor muyuz? Oo, saklanamıyoruz. Burayı açamıyoruz. Oha. Allah, ne oldu? Saklan. Geliyor orada. Allah. Oha. Kafama bir koydu var ya. Elinde et var, geziniyor. Lan beni nereye attın? Samanlıktayım. Lan inek miyim ben?
İt lan burayı. İt it it. Kırdım. Ya giremiyoruz, dur. Ya biz buradan nasıl gireceğiz? Ah, gidiyoruz gidiyoruz. İnek mi var orada? Aa, geliyor. Lan bu ne? Domuz saldırdı bize. Ne alaka lan? Ne ya? Bu ne? Allah samanı döktü. Allah kapıyı kırdı. Kapıyı kırdı, koş. Kırdık onu. Koş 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 Allah. Beni takip ediyor. Ya yeter yeter. Bu ne? Yeter. Last night son gün. Ya bir çıkıyorum çıkıyorum domuz. Lan ne yapıyorsun? Salak. Ben nereden çıkacağım, bu ne ya? Kapıyı kırıp geliyorlar. Aldım. Ne yapacağım bunu ben? Ne yapacağım ya? Aha. Window. Kırdık. Orada bizi bekliyor ya. Üf, nereden gireceğim eve? Ya. Bak orada bizi bekliyor. Şimdi çıkacağız var ya. Çıkıp şöyle koş. Lan geliyor Allah. Çıkalım. Koş koş koş. Yeter. Şu evin üst katına gelmesin ya. Hayır! Gelme! Gelme, geliyor. Hayır, hayır. Gelecek gelecek. Lan arkamda. Sesini aldım. Allah geliyor. Aa, saklan. Saklandı. Oh. Bir rahat bırak. Lan, lan yeter yeter yeter. Yeter oğlum ya. Bizi vuruyor, şey yapıyor. Eyvah. Camı kırıp domuz mu gelecek?
Ya abi domuz gitmiyor başımdan ya. Ya domuz bekliyor kapının orada, ben hiçbir yere gidemiyorum. Bir de Ghost modunu deneyelim istiyorsanız. Ghost modunda da şey yapalım. Birazcık kandıralım şu eti. Ghost mod. Bu modunda deneyelim bakalım olacak mı? Evet, elimize bir silah geliyordu. Şuradan gidebilir miyiz? Neyse şimdi boşa kullanmayalım, kırılmaz. Hop geliyorum ve kırıyorum. Çık. Bir de oyuna güncelleme gelmiş. Böyle bir şeyler yoktu aslında da. Yok, var mıydı lan? Ben bilmiyorum valla. Çok oynamamıştım. Bir kere oynamıştım. Aha. Bir kere oynamıştım. Onda da yakalanınca öyle saman gibi bir yere gitmiyorduk. Ben öyle hatırlıyorum yani. Siz öyle mi hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama. Oha! Bodrum! Ay! Yerde bir şeyler var. Aha. Ay, bu kasap lan bu. Kasap bu. Köylüler geliyor herhalde, bunlar et alıyor. Çıkalım bir. Aha, gel et adam. Et adam. Ghost modundayken seni yakalayamaz. Ya ne oldu ha? Ne oldu ha? Yakalayamıyor musun ha? Ha, fake. Fake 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 fake. Hayvan gibi şey var. Kafasına şöyle.
I think I heard a noise around.
Oo, Granny gibi konuşabiliyormuş lan. Ben bilmiyordum. Bu ne? Oha, bu ne? Bütün inekleri, köpekleri falan kesmiş, bağlamış buraya. Tabii köpekler bu kadar olmaz da yani. Lan o dışarıdaki domuz nerede? Adam mı o? Oha. Neyse evi incelemiş bulunduk yani son şeyde yani. Ya şunu bir çekmeceyle çekemiyorum. Heh. Hop. Bunda bir şey yok. Sende de bir şey yok. Yok tabii ki. Bu ne? Oha ya. Bu adam etçi. Aha, kapı. Açtım kapıyı. Bu ne? Aa, bu ne? 50 tane bir şey yazmış. Allah! Alon yazmış bir yere. Trevor hiçbir şey yok. Ya tamam tamam git. Git git. Git önümden. Şu resmi görmeye çalışıyorum. Ha.
Bu ne abi? Oha, inek kesmiş bak. Dediğim gibi. İnek kesmiş, domuz kesmiş. Bütün hayvanları kesmiş. Oha, burada bir gizli yer var. Ey, bu ne? Şimdi ederim. Ya bunun içinden bunu almak istemiyorum ya. Round cake. Aa, alınmıyormuş. İyi, iyi bari. Ne diyor? Help me. Yardım et. Merhaba. Aç kapıyı, buraya bakmadık. Ha, buraya girdiğimiz yer zaten. Buradan da mutfağa gidiyor. Şuradan mutfağa gidiyor. Açmış kapıyı. Yok, burayı biz açmıştık. Bodrum'du. Her şey şaşırıyorum abi, bu ne? Oh, şuraya girelim. Aç kapıyı. Ya burası şey ya. Mutfak. Oha, etlere bak. Burayı açalım, yok. Ne saçma bir şey. Buraya bak. Bir buradan mutfağa giriliyor. Bir de şuradan mutfağa giriliyor. Hayır, madem şöyle yaptın. Buraya kapı yapmasaydın da direkt buradan girseydin. Ne mantıksız. Lock. Oha, direkt çözdük lan. Bana Allah crowbar gerek falan diyecek zannettiydim. Çözdük direkt. İyi, kapıyı açtık, iyi bari. Ya hiçbir şey bulamadık. Aha, bu ne? Oo, hiçbir şey değil. Çok güzel, hiçbir şey değil. En sevdiğim şey. Bak şimdi buraya bu geliyor. Tok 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 nasıl iniyor ama?
Where are you, little mouse?
Nere? Oha, diyor ki neredesin fare diyor. Bize küçümsüyor. Neredesin fare diyor bize. Sensin o. Daha beni göremiyorsun ve bana Mickey Mouse diyorsun. Hiçbir şey yok. Şöyle eğilip açıyorum. Çünkü olmuyor mu? Ya şunu aç, şunu aç. Şunu aç. Hiçbir şey yok. Bu ne biçim bir oyundan hiçbir şey vermiyormuş. Şu kapıyı merak ettim. Oha! Hana bul Hana. Ana burayı buldum. Hani oyun sonunda bize vuruyordu ya. Böyle ellerimizi buraya bağlıydı. Buradan vuruyordu hani bize böyle çok çok böyle vuruyordu. Bak cam var. Ben camdan domuz böyle bir atacak böyle zannettiydim. Domuz demin herkes. Zaten yani neden bu soruyu soruyorum? Haram bakın, haram. Haram haram. Burada ne var lan? Aha dur çıkalım.
Bir ses duydum oyunun içinde. Oo diye ses geldi. Açın. Ha, gizli bir yer. Kır lan. Lan mutfakmış. Ben de niye zannettim. Dur, burayı açmak istiyorum ama ya. Şunu çok merak ediyorum, ne var acaba. Ve çekmeceleri de. Çekmecelerde bir şey çıkmıyor. Oley! Videoyu izlediğiniz için hepsize teşekkürler arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.